Arkadaşlar ben Emre, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hesabımı değiştirdim arkadaşlar. Abimin hesabına girdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzel bir, gerçekten bayağı bir iyi hesabı var. 8879 kupası var gördüğünüz üzere. Savaşçılar çok fazla. 12 hariç, onları saymayalım. Neyse. Bugün devam ediyoruz dediğim gibi. 3-4 el daha çevirelim bakalım. Fark etmez, hesaplaşma olsun. Teke tek olsun. Zaten teke tek daha güzeldir. Bu karakter bumerang atıyordu hatırladığım kadarıyla. Hani böyle bumerang hani vurunca geri dönüyordu ya.
Let's uncover the mystery of history.
O işte abi. 10 savaşlar biz. Ben şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Support'ta destekte kalacağım. Yani pek bir şey saldırmayacağım. Takılacağım buradan. Enerji toplaya toplaya kutuları bula bula. Hiç sataşmıyorum abi. Hiç sataşmıyorum. Dur şunu alak ya. Alak şuradan bir kill alam, bir kill alam. Aldık mı ki? Almadık ya. Şerefsiz kase attı. Bak bak gülüyor bile. Gel buraya gel. Sen icabına bakacağım senin. Abicim hayır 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 hayır. Yürü. Ya kardeş ne istiyorsun benden ya? Allah Allah. Sıkıştırdı beni ya. Kardeş gider misin lütfen? Of. O almış, o almış, olmuş. Hadi seni de alayım ya, neyse. Gider misin? Başımın belası. Gider misin ya? Gider misin lütfen ya? Allah Allah. Adam benim peşimde. Neyse canım. 3 kişi kaldı zaten. İzleyelim şu maçı ya. Evet. Maçı tamam. Son anda yendi ya. Neyse. 4. olduk. O da iyi en azından. Yani puan almamız bile süper en azından.
So much ignorance, so little time.
Tamam kardeş. Dur ya, şey değiştirseydik neyse. Bir el daha atalım. Bu teke tekten, tek hesaplaşmadan.
I'm detecting seismic activity.
Sonra elmasa geçeriz. Dur şuradan yollayayım. Bak hala. Tamam, onu alak, onu alak, onu alak, o adam almadan. Tamam, biraz geçelim. Sen ne haber? Ne haber kanka? Ne haber kanka? Lan oğlum öl ya. Üf, sonuncu mu olduk? Allah kahretmesin. Ekip tamamen rezil ya. İkisi 4 aldık ya. Lanet.
I'm detecting seismic activity.
Tamam, zaten değiştirecektim. Şuna geçelim arkadaşlar.
I'm detecting seismic activity.
Evet, bu daha iyi gibi. Önceki çünkü şeyde bunu oynamıştım. Bu biraz daha kolay gibi ya. 3 kişiye 3 kişiye karşı. Elmas topluyorduk arkadaşlar ortadan. Abi 3 yıl oldu, ben daha yeni Brawl Stars'a giriyorum ya. Of, ben aldım, süper. Şuradan yollarsak belki canları gider diyeceğim. Abi efsane şarkı şey canı gitti ya, konuşamadım. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Of, bir kill aldım ama biz de öldük. Lanet, elmasımı da aldı. Lanet.
So much ignorance, so little time.
Oğlum. Lan. Abi öldüm öldüm. 600 canım kaldı ya. Can toplamaya beklememiz lazım. Şurada bekleyeyim biraz. Görmüyorlar zaten nasıl olsa. Tamam, biraz da olsun. Peki. Oraya bir bumerang atacağım. Abi iyi indirdik. Onu ben alayım. Kanki sen topla. Hop, sizi halledelim. Hayır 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 hayır. Helal lan, bu adam iyi oynuyor bak. Ben çok noob'um hani oyunda arkadaşlar. İlk defa oynuyorum gerçekten yani. Hiç oynamadım. Sıfır yani. Bilgim. Tamam, bu da iyi. Bu da iyi.
Winning by a landslide.
Nasıl TPS mi düştü? TPS hep sıkıntı olup duruyor, ben bir şey anlamadım.
Let's uncover the mystery of history.
Geçelim şunu. Başka bir şey oynayalım. Burada ödül avı varmış. Bunu oynayalım arkadaşlar. En azından yani oynayalım bayağı bir ya. Zaman sıkıntım yok hani arkadaşlar.
Let's uncover the mystery of history.
Videola ilgili. 10 dakika üstü olsun yeter benim için arkadaşlar. Bunu da 3'e 3'müş. Yalnız bizim takımda Allah kahretmesin. AFK olabilir bizim takım. Abicim ben bunları nasıl alayım? Ha yok, AFK değilmiş. Belki de internetleri düşük.
Eureka!
Ya buraya gel. Lan hadi 870 canı kaldı ya.
I'm detecting seismic activity.
Tamam, 4'e 4. Burada arkadaşlar en çok kill alan kazanıyordu. Evet, onu öğrendim. Şu an daha yeni öğreniyorum arkadaşlar.
Incorrect.
Abi bunu kimseye mi değmez ya.
Hadi be kardeş, hadi be kardeş. Hadi bari seni alayım, hadi. Hadi. Abicim hepsi değdi ya. Hepsi değdi. 1600 canım kaldı. Lan yeter. Allah Allah. Bakalım. Psikolojim bozuldu. Kardeş gider misin? Gel buraya gel. Yes. En azından bir kill aldım. Bu da iyi yani. Bu da bir başarı abi ya. Of, alamadım ya. Neyse. Bu biz 13 puandayız. İyi, en azından fark attık diyeceğim. 13 onlar da oldu. Abicim yeter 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 yeter. Aynı kişi aynı bir şey vuruyor. 170 canım kaldı. Lanet, ölmemem lazım tabii ki de. Hadi al al al. Seni aldım kardeş, seni aldım. Sen benden kaçamazsın diyeceğim, öleceğim. Sakin. Hala zamanımız var. Hala zamanımız var. Kaybettik. Allah kahretsin. Hadi be kardeş. Hadi. Hadi öldüm. Lan son anda yine öldüm ve 28'e düştük.
Triangulation constellation.
Abi çok kötü. Yani diye kazanıyoruz kaybediyoruz. Ben bir şey anlamadım. Oyun nasıl oldu ya.
I'm detecting seismic activity.
Yani neyse, çıkış. Biz tekrar atalım teki. Çift sevmiyorum hiç. Yani çift.
<laughs> Geology rock.
Bunda sıkıntı hani sona kalamıyorsun ara sıra. Bak bak görüyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyor. O kutuyu ben alacağım kardeş. Tamam sen al hadi, ben senin canını azaltayım ya. Abicim adam oradan mı gelir ya? Ya git buradan ya. Adam bomba atıp duruyor. Ben oradan kaçıyorum abi.
Truly groundbreaking.
Abi dörtlü var burada. Dörtlü var. Bunları ben alırsam var ya abi, biz buranın kralıyız. Bunları ben alırsam biz buranın kralıyız. Onlar orada kapışsın. Of. 5 tane oldu la. Ortaya aldık. Oha. Abi nasıl vurdum? First blood yani bildiğin. Headshot. Oha. Abi bir tane aldım, bir tane aldım. Koş. Koş. O kill'i ben mi aldım? Adam kase attı ya sanırım. Aynı aynı enerji. Canımız da olsun. 7 kişi kaldı. Hala hiç kimse ölmüyor ya. Ben çaktırmadan gitsem süper olacak aslında da. Of.
Kardeş öldüreceğim seni. Kardeş yaklaşma. Lütfen yaklaşma. Lütfen yaklaşma. Allah kahretmesin seni. Allah kahretmesin. Abicim. Neyse ya.
So much ignorance, so little time.
Tamam. Bir el daha. Böyle atalım ya bayağı bir ya. 3-4 el diyoruz ama çok kısa sürüyor eller.
So much ignorance, so little time.
Bakar mısın ya? Oyun diye sanki 1-2 dakikalık bir şey yani. Çok kısa sürüyor gerçekten. Yani ben onları oradan vurursam alırlar birisi. O yüzden hemen yukarıya gidip şunları alacağım 2 dakika hiç kimse de gelmeden. Hop, let's go. Tamam gel gel. Gel gel canım. Hala benim peşimde, git buradan. Abicim sıkıştım ben burada. Aşağıdan kaçacağım. Aşağıdan kaçacağım. Abicim yürüye gideyim. Abi 2-2'ye kadar bekleyeceğim kardeş bir yerde. Ama yalnız bekleyemiyoruz ki herkes bizim peşimizde ya. Bak hala. Kardeş ne istiyorsun? Kardeş ne istiyorsun? Dur ben onu oyalayayım ya. Heh, orada bekliyorsun. Gel bakayım. Lan gidin. 5 kişi kaldı. Beklemem lazım. Alacağım gerçekten. 4 kişi kaldı. Hadi. Hadi bari bu elde birinci olalım. İkinci olduk sadece. İlk el. 3 kişi kaldı. Tamam ben burada beklerim ya. Allah Allah. Hiç yani savaşa girecek halim yok zaten. Önemli olan zaten bekleyip birinci olmak hani. Yoksa önemlisi boştur. Gerisi boştur hani. Abicim hala birbirimizi öldüremediniz mi? Hepsi kaçıyor. Tamam hadi çaktırmadan abi ben de alayım. Şurada bir şey olacak. Onu alalım. İçecek, enerji içeceği. Hesaplaşma gel bakayım gel. Gel sen gel. Allah iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. Gel. Gel canım benim sen. O iyi vurdu ha. Abicim buralar şey ya. Ben nasıl kapışacağım ben bu adamla ya? Adam ortadan çaktırmadan şey yapıyor ya. Ya gel şuraya. Ya. Hayvan gibi canı var ya. İkinci de olmak da güzel de. Ama birinci olmak kadar eğlenceli bir şey değil tabii ki de.
Carl is my name.
Technology is my game.
Allah. Şey düştü la. Tamam. Ben bu oyunu çok sevdim ya abi. İkinci bölümden bağımlılık yaptı yani. Among Us gibi aynı. Hani Among Us'tan daha çok eğlendim, öyle söyleyeyim.
I'm detecting seismic activity.
Bilmiyorum hani Among Us'tan pek, bilmiyorum, pek sarmıyor gibi geliyor ya. Hani popüler ama pek sarmıyor hani. Tamam. Gel buraya gel. Sen kimin mahallendeki adama bulaşıyorsun? Yürü kardeş yürü. Öldü o. Dur dur, o yakından vurduğu için, bak dövüşçü gibi bir şey olduğu için ben ona vurayım. Yaklaşmayın. 6 kaldı. Bak yine aynı taktiği yapıyor. Ben yemem kardeş, ben yemem. Bak hala. Ulan yaklaşma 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 kardeş, yaklaşma bana. Bak seni öldürürüm çocuk. Oğlum aynı kişi almaktan sıkılıyorum ya. Abicim aynı kişi alır mı ya? Ya gel şuraya. Allah Allah. Abicim öleceğim ben burada. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ne yapacağım? Bunlar takım sanırım. Aa kaçtım lan. Kaç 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 kaç. O benim peşimde ya. Git yaklaşma. Öldürürüm seni. Bir de gülüyordun kardeş. Ama masumluğunu çıkar ASS. Hesaplaşma. Koşunu alıp gideceğim. Geliyorum hadi lan. Geliyor mu lan? Hadi kaçmıyorum hadi gel. Aa oha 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 ne yaptı lan? Oha ya. Lan yine mi ikinci olduk? Yeter lan. 3 defa ikincilik yani. 3 defa. 3'te 2 yani.
Triangulation rocks the nation.
Allah Allah. 8902'ye düştük. Neyse. Neyse. O da iyi yani. O da iyi. Ulan bir birinci olsak süper olacak ya. Ulan hiç birinci olamadım bu bölümde ya.
I'm detecting seismic activity.
Çok kötü. Yalnız bu kamera sorun mu? Neyse. Tamam ya, ben bunları toplayacağım ya. Bunlar bana lazım. Ya kardeş gider misin ya? Lütfen git ya. Allah aşkına. Kapışmak istemiyorum kardeş. Sanki bir işe yarayacak kardeş. Canın düşmesinden daha mı beter? Allah Allah. Yani ben hiç kapışmak istemiyorum kardeş. Sonuncu kalacaksın ya, bu kadar. Bak işte ne güzel adamlar gidiyor, biz temiz temiz işimizi hallederiz ya burada. Mis hani ya.
Bu arada lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hani bu aralar pek abone alamıyorum. Sizden. Hani sizin desteğiniz sayesinde alacağım bunları. Diyeceğim bittik yine. Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. 3, 4. olmak da iyi. La full kupa kastık la. Bakar mısınız kupamıza?
So much ignorance, so little time.
8907 kupaya yükseldik. Süper. Bir el daha. Üstüne bir el daha çevireceğim. Diğer şey yüksek zaman azsa. Yani elimden geldiğince arkadaşlar el çevireceğim bugün.
So much ignorance, so little time.
Oynayacağız bayağı bir abi. Oyunu sevdiğim için bayağı bir şu an. Oynayacağız arkadaşlar. Bugün bayağı bir el çevirdik gibi geldi. Ama zamanımız az tabii. 17 dakika az sürüyor yani. Kısa bir zaman sizin için. Bizim için uzun zaman oluyor. Yeter. Yeter. İşte ne güzel abi, ben kapışmıyorum ya bakın. İşte ya taktik bu işte ya abi. Tamamen taktik bu hani Brawl Stars'ta. Bekleyin kardeş. Hiç kapışmayı yani göz almayın hani. Ne güzel işte ya, kaçın yani. Tabii hani bazen boksörler de gelip bizi öldürebilir. Mesela şuradaki adam. Ben burada onu şey yaparım ya. Tırıslayırım ben bunu. Ha. İşte bakın.
Will you learn?
Bakın abi.
Highly
Baba Pro yani saklanarak hani adamların eline veriyoruz hani. İçinden geçiyoruz onların. Onu da alayım hatta. Of. Hayır alamadım. Arkadan bir pezevenk geliyor yine. Allah kahretmesin seni. Gider misin? Son 3 kişi kalmış la. Yine 3'e girdik ya. Süper ya. Allah kahretmesin. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Of, iyi canı gitti. Sen de buradan abicim. O öldüreceğiz. Kardeş dur bir ya. Dur bir ya. Allah öldük. Ama çok az canı kaldı be. Çok az canı kaldı. O adam birinci oldu işte ya. Neyse. Evet, son elimizle çevirelim arkadaşlar.
speak to me.
8913'e yükseldik. Süper ya. Bayıldım.
The rocks speak to me.
Adam bayılıyor lan. Yani oyunda her dakika bayılıyorum hani. Tamam. Evet, bir kişi gitti. Yine aynı taktik, yine aynı taktikler, yine aynı taktikler. Yemezler. O da öldü. Allah lan. Kaçıncı oldu kardeş? Nasıl 9 kardeş? O da benden sonra öldü yani. Çok ballı ya.
Carl is geology is my...
Bu eli saymam, bir el daha çeviririm abi. Evet abi, bu elde çevirsek iyi olacak.
So much ignorance, so little time.
Tamam, ben şu iki eli alıp gidiyorum. Hadi bakalım, görüşürüz. Yine bir saldırsa sinirlenirim gerçekten yani. Yeter yani artık abiciğim. Adam hani kaşınıyor hani kendisini öldürmek için. Bak hala. Kardeş gider misiniz? Abi izin verin ya, beni burada yalnız bırakın ya. Ben burada oturmak istiyorum ya. Buraya gelmezler ya, değil mi? Bekleyeyim diyeceğim de aşağıdaki ikisi beni öldürecek. Zehir beni öldürecek. Abicim ikiniz de buraya geliyorsunuz. Haksızlık. Lan nereden anladınız benim burada olduğumu diyeceğim. Geliyor abi, benim kaçmam lazım. Gel canım gel. Uf. İyi gitti canım. Atar mı? Atma lütfen. Atma lütfen. Kardeş yeter yeter. Adam 4 mermi attı. Aa, adam Zaza'ymış lan, ben de Zaza'yım. Neyse. 6-0 puan. İyi, en azından zarara girmedik la, değil mi? Karlıyız hani kupadan. Neyse, bölümümüze bu kadar olsun arkadaşlar. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Gerçekten güzel bir çağrımız var şu an. Abimi çağrı. Video aralarında bunu oynamayı planlıyorum artık arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone ve like atın. Yani abone olup like atarsanız sevinirim videoma. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.